Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünya tersine dönse anne ve çocuklar yapacağız. Şimdi videomuza geçelim. Hemen şöyle. Anne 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 anne. Ne var? Ne var kızım, ne? Sabahtan akşama kadar dır dır bır bır, kafa şişti, kafa gitti. Uf tamam ya, ne yapıyorsun ya anne? Uf, neyse ya. Şimdi burayı dağıtacağım. Hayav. Wii. Wii. Wii wii wii. Neyse bu kadar yeter, annem kızar. Neyse fazla dağıtayım biraz daha. Kısana ya, annem yapıştırdı mı buraya? Neyse. Wii wii. Wii wii. Wii. Anne odaya gelsene, bir sürprizim var. Kızım hayırdır, kafana taş mı düştü? Neyse. Bu odanın hali ne? Sürprizimi beğendin mi? Aynen kızım, çok beğendim. Uf, yaptığına bak, babası da terbiye vermiyor. Neyse şuraya koyayım bari. Ne yapalım ya? Çocuklar işte. Ya bu yeter ya, bu yeter. Ben nasıl çocuğa çattım ya? Elleri dağıtmış bir de. Eşek ölüsü gibi. Allah Allah. Çantaları buraya koyayım. Yok bu ne için bir çocuk ya? Neyse bunu da buraya koyayım. Hemen kapatayım dolabı. Kızım. Bak kızım. Bir daha böyle yaparsan seni gebertirim. Anne terliği gelir kafan olur mu? Aynen aynen. Uf, bir de cevap veriyor ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım, kafamı duvardan duvara vuracağım. Yeter ya, yeter, yeter. Benim de bir canım var. Sen şimdi görürsün annelik. Uf, yeter ya. Ne oldu hayatım? He, sen tabii hayatım diyebiliyorsun. Ya ne oldu ya?
Ne oldu ya, ne oldu? Ne oldu söyler misin be? Ya bir kavgan eksik daha. Ne oldu? Ne oldu ha, ne oldu söyle. Söyle ne oldu? Bizim şu çocuk var ya, yakında evi başımıza yıkacak. Hadi ya. Ya sen daha ev yıkamıyorsun. O nasıl yıkacak? Artık sinirimin burasına gelirse yıkarım ben de. Yok yok aman yıkma. Ev kiralık zaten. Ne kiralığı ya, çıldıracağım. Anne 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 anne. Anne anne anne. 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 Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Mideye kaç. Aa! Yeter ya, neyse. Neyse ben bir işe gideyim. He tabii işe gitmek kolay. Neyse ya ben işe gidiyorum. Çıldıracağım ben bu çocukla 24 saat ne yapacağım? Anne 24 saat demişken 24 saat boyunca yaramazlık mı yapsam? Aa, çıldıracağım. Sen bunu hak ettin kız. Aa, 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 aa. Oh, baş belasından kurtulduk. Neyse. Ne hazırlayayım, ne var evde? Çocuğa ne hazırlayayım ya ben şimdi? Makarna seviyorum, makarna yapayım ketçaplı. Of, bu tavayı da kaybettim yine. Ha, tamam. Şunu alayım, ocağı açayım. Makarnayı koyayım. Ketçap da ekleyeyim üstüne. Ketçaplı makarna çok güzel olur. Tamam, şimdi en son ketçap ekler. Neyse. Neyse ben bir şey yemeyeceğim zaten, tabağı yerine koyayım. Şimdi ketçapı da buraya koyayım. Ne yaparsa yapsın. Da ben oturacağım tabii. Kızım uyan, yemek hazır. Tamam annelik. Ya yeter. Uf, tamam ya. Çok güzel kokuyor. Ketçapı da üstüne koyayım.
Ne oldu bana? Anne! Saçımı boyadım. Ay Allah'ım çıldıracağım. Gir banyoya gir. Havlunu giy çabuk. Giy. Giy. Yürü banyoya yürü yürü. Tamam anne girdim. Mecbur şampuanla yıkayacağım. Ya. Yıkan. Anne ben üste çıkacağım. Orada yıkanacağım. Saçım kötüsün. Tamam. Hadi git üstünü giyin. Bıktım ya. Yemeğim değil. Giyeyim üstümü. Kapıyı geri yerine koyacağım. Sen gör şimdi yemeğin hepsini bitireyim de gör. Kızım ben ketçabı sıkacağım. Ketçabı ben alayım sıkayım ona. Alt üstü kızım böyle sıkacaksın. Açacaksın dolabı. Koyacaksın. Böyle zor mu ya? Zor mu söyler misin bana? Hay Allah'ım. Çıldıracağım. <laughs> Aa anne bunun tadı bir garip gibi. Ay Allah'ım yemek seçiyor. Sonra da bakayım. Ya anne bu çok kötüydü. Ya kızım ye işte ye. Neyse. Tabağı bir yıkayayım ben. Tamam koyayım. Hadi kızım git, en sevdiğim çizgi film başlayacak şimdi. Aa, Maşa ile Kocayı en sevdiğim. Açılsa tabii. Ay Maşa ile Kocayı geçtim yanlışlıkla ha. Maşa ile Kocayı başlar şimdi. Maşa ile Kocayı, Maşa ile Kocayı. Aa bu Maşa. Aklıma bir fikir geldi. Dur. Bunu da böyle atacağım annemin kafasına fırlasın. O yastık neydi? İnşallah düşündüğüm şey değildir. Anne bak evi temizledim. Hay senin temizliğini. Neyse kızım sen odana git dövmeden. Ya tamam ya.
Ay çıldıracağım. En azından fazla dağıtmış. Onu da yaparım anne. Bak bir de onu yaparım diyor. Vallahi burama burama geldi. Kızım şimdi ben var ya neyse evi temizleyeyim bari. Ay cüzdanı koymayı unutmuşum. Fıy. Hemen şöyle çekeyim, şunu da koyayım buraya. Kızım kapıyı aç, hani baban gelecek şimdi buraya, ben de bunu koyayım da böyle yaptım falan der. Nin nin. Buyurun, kime bakmıştınız? Kızım ben senin babanım ya. Neyse gel içeri gel. Bugün nasıl geçindiniz kızla bizim? Vallahi kötü mötü de neyse dayak yemedi en azından benden. Neyse. Neyse. Şimdi dünyayı geri çevireyim. Dünya eski haline dönsün. Az önce ben ne yaşadım? Asıl ben ne yaşadım? Size bir ders vermeye çalıştım. Kızım bu koku da ne? Galiba gerçek değil bu, değil mi? Annem yanıyor! Hay senin yapacağın işi! Otur kızım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Annemin ne acı yaşadığını ben yaşadım şu anda. Yani size küçük bir ders vermek istedim. Anne ne küçüğü ya, ne küçüğü. Ne küçüğü.